İleri Matematik kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Arkadaşlar videoları beğeniyorsak like atarsanız kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlara şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı Matematik kitabının sayfa 172 ve 173. sayfalarının sorularının çözümleriyle ön değerlendirme testinin çözümleriyle karşınızdayım. Haydi soruları çözmeye başlayalım. Arkadaşlar birinci soruda aşağıdaki tabloda harfler ile verilen geometrik şekilleri numaralandırılmış kavramlarla eşleştirerek doğru harfi kavramın altındaki boşluğa yazınız diyor. Evet, A seçeneğindeki şekil bütün açıları eşit olan şekil. Dolayısıyla bu şeklimiz bizim eşkenar üçgen arkadaşlar. Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen nerede var? 7. maddede var. O zaman buraya A'yı yazdık. İkincisinde doğru parçası var. Doğru parçası şıklarda yok. Doğru parçası bu. Bu şıklarda yok. C şıkkındaki doğru açı arkadaşlar bu. 180 derece oluyor doğru açının. Tamam, burası 180 derece ve biz buna doğru açı diyoruz. Doğru açı şıklara baktığımız zaman dördüncü maddede var. O zaman dördüncü maddeye C'yi yazdık. Ç seçeneğinde arkadaşlar biz buna tam açı diyoruz. Tam açının ölçüsü 360 derece arkadaşlar. 360 derece. Dolayısıyla tam açı da burada 5. maddede var. 5. maddeye Ç'yi yazdık. Peki D seçeneğinde D seçeneği doğrunun kendisi arkadaşlar. İki taraftan da sonsuza kadar giden şekil. Evet, bu şıklarda yok. Devam ediyorum. E seçeneğinde dik açılı üçgen var arkadaşlar. Bu bir dik açı. Dik açı. Dik açı burada 3. maddede var. 3. maddeye E'yi yapıştırdık. Evet. Pardon, düzeltiyorum. O dik açı yumuşak G seçeneğinde var. Buradaki dik açı burada değil. Bu bir dik üçgen. Dik açı değil. Düzeltiyorum arkadaşlar. Bu dik üçgen. Köşesindeki açı dik açı ama bu dik üçgen arkadaşlar. Dik üçgen olduğu için bunun maddesi 8. madde, yani 8'e E yazıyorum. Peki devam ediyorum. F seçeneğindeki üçgenimiz iki tane kenara eşit. Dolayısıyla biz buna ikizkenar üçgen diyoruz. İkizkenar üçgen arkadaşlar. İkizkenar üçgen de burada 6. maddede var. 6. maddeye F şıkkını yazdık. G seçeneğinde arkadaşlar buradaki aradaki açı geniş açı arkadaşlar. Şu açı geniş açı, 90 dereceden büyük açılara geniş açı diyorduk. Dolayısıyla ikinci maddeye de G'yi yazdık. Yumuşak G seçeneğinde ise burası 90 derece olduğu için biz buna dik açı diyoruz. Dik açı diyoruz. Dik açıyı da 3. maddeye yazdık. H seçeneğinde arkadaşlar şu aradaki açımız bizim 90 dereceden daha küçük ve biz buna bildiğiniz üzere dar açı diyoruz. Dolayısıyla birinci maddeye de H seçeneğini yazdık.
Arkadaşlar ikinci soruya geçmeden önce birinci yazılı öncesi süper yazılı hazırlık soruları çözmüştüm. Ve o yazılı hazırlık sorularının 7 tanesinin 4 tanesi sınavda gelmişti. İkinci yazılı ya da yazılı hazırlık soruları çözeceğim. Lütfen bu videoya destek olalım. Bu videoyu sınıf gruplarımızda paylaşarak destek olursanız ikinci yazılı hazırlık soruları da gelecek. Hatta istediğiniz konular varsa, şu konuyu da anlatır mısınız dediğiniz konular varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Haydi ikinci soruya geçelim. Arkadaşlar ikinci soru, aşağıda verilen işlem basamaklarını takip ederek boş bırakılan alana uygun çizimi yapınız diyor. Birinci maddede diyor ki D1 paralel D2, D1 paralel D2 olacak şekilde iki doğru çiziniz. Peki iki tane doğru çizelim. D1 paralel D2 olsun. Evet, bu D1 doğrusu olsun arkadaşlar. Buna paralel olacak şekilde bir de D2 doğrusu çiziyorum. Evet, bu da D2 doğrusu. Birinci maddeyi gerçekleştirdik. İkinci madde, bu doğrulara dik olacak şekilde D3 doğrusu çiziniz. Bir tane D3 doğrusu çizelim. Bu doğrulara dik olacak şekilde. Burada D3 doğrusu arkadaşlar. Üçüncü madde diyor ki D1 ile D3'ün kesişimi. Bakın D1 ile D3'ün kesişimi şurası. D1 ile D3'ün kesişimi. Bu dik olacak şekilde çizdik. Şuralar 90 derece. Bunu da işaretleyelim. D1 ile D3'ün kesişimi arkadaşlar. Orasına diyor A noktasını yazın diyor. Evet. Sonra devamında diyor ki D2 ile D3'ün kesişimine de B noktasını yazın diyor. O zaman D2 ile D3'ün kesişimi de burası arkadaşlar. Buraya da B noktasını yazdım. Burası da B noktasıymış. Olacak şekilde A ve B noktalarını doğrular üzerine yerleştiriniz. Zaten doğrular üzerine burada A ve B noktalarını yerleştirdik. Evet, işlem tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü soru, aşağıda verilen soruları cevaplayınız. Birinci madde diyor ki düzlemde bir D doğrusuna bu doğru üzerinde olmayan bir A noktasından kaç farklı paralel doğru çizilebilir? Şimdi bir tane D doğrumuz var. D doğrusu çizdim. Bu D doğrusunun üzerinde olmayan bir A noktası işaretledim. Bu A noktasından diyor kaç farklı bu doğruya paralel, doğru üzerinde olmayan bir A noktasından kaç farklı paralel doğru çizilebilir? Şimdi A noktasından geçecek ama aynı zamanda D doğrusuna paralel olacak doğrular çizeceğim. Evet, bir tane bir doğruya paralel bir tane doğru çizebilirim. Bir noktadan geçen başka bir doğru çizemiyorum. Dolayısıyla bu sorunun cevabı bir tane olacaktı arkadaşlar. Bir tane doğru çizebiliyorum. Daha başka çizemiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ikinci madde bir D doğrusu verilmiş olsun. Bu doğru üzerinde olmayan bir A noktasından doğruya paralel olmayan iki farklı doğru çizildiğinde oluşan şekil hakkında ne söylenebilir? Fikirlerinizi arkadaşlarınızla tartışınız diyor. Şimdi bir tane D doğrusu çiziyorum. Şimdi bir D doğrusu çizdim. Ve bu D doğrusunun üzerinde olmayan bir A noktası alıyorum. Bu A noktasından da D doğrusuna paralel olmayan, bu D doğrusuna paralel olmayan iki farklı doğru çizeceğim. Onları da şöyle çizeyim arkadaşlar. Bir tanesini şöyle çizmiş olayım. Bir diğerinde şöyle çizmiş olayım. Evet, iki tane de böyle doğru çizdim. Şimdi evet, burada nasıl bir şekil oldu? 3 tane doğru var kenarlarında. Şöyle bir şekil oldu arkadaşlar. Bu şekil oluştu. Bu şekle biz matematikte ne diyoruz? Üçgen diyoruz tabii ki arkadaşlar. Burada üçgen oluşuyor arkadaşlar. Arkadaşlar dördüncü soru. Yandaki şekil D1 paralel D2 olmak üzere D1, D2, K doğruları ve bu doğruların oluşturduğu açılar verilmiştir. Şekildeki açılar için ters, iç ters, dış ters, yöndeş, karşı yönlü, karşı durumlu ifadelerinden uygun olanları kullanarak aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Evet, soruda diyor ki arkadaşlar ilkinde A ile C açıları nokta nokta açılardır. A ve C açılarına bakıyorum. Bakın bunlar birbirine göre ters durumdalar. Biz bunlara ters açılar diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu açılar ters açılar oluyor. A ile C ters açılar. Evet, devam ediyorum. B ile D açıları. B açısı burada, D açısı burada. Bu da aynı şekilde A ve C açılarında olduğu gibi bunlar da ters açılar arkadaşlar. E ve G açıları diyor. E açısı burada, G açısı burada. Bunlar da birbirine göre ters durumdalar. Dolayısıyla bunlara da ters açılar diyoruz. F ve H açılarından bahsediyor. F açısı, H açısı bunlar da ters açılar arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, D ve F açıları arkadaşlar. D ve F açıları. D açısı nerede? D açısı burada, F açısı burada. Bakın bunlar birbirine göre ters durumdalar. Ama şu doğruların iç kısımlarında kaldıkları için bunlar iç ters açılar arkadaşlar. Bunlar iç ters açı oluyor. Devam ediyorum. C ve E açıları. C ve E açıları da yine bu doğruların iç kısmında kaldıklarından ve ters tarafta kaldıklarından bunlara da iç ters deniyor arkadaşlar.
B ve H açıları. B açısı burada, H açısı burada. Şimdi bu doğruların dışında kalıyor B ve H açıları ve ters tarafta kaldıkları için biz bunlara dış ters açılar diyoruz arkadaşlar. Dış ters. Hem dıştalar hem terste kaldılar. Devam ediyorum. A ve G açıları. A açısı burada, G açısı burada. Yine bu doğruların dışında kaldığı için bu açılar ve ters tarafta kaldıkları için bunlar da yine dış ters açılar arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. A ve E açıları. A ve E açıları. A açısı burada, E açısı burada. Bu doğruların aynı yönünde kaldıkları için bakın bu doğruların üst tarafında kaldıkları için biz bunlara yöndeş açılar diyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu sefer B ve F açıları. B açısı, F açısı yine doğruların aynı yönünde kalıyorlar. Bakın bu taraflarında kalıyorlar. Bunlar da yine yöndeş açılar arkadaşlar. Devam edelim. C ile G açısı. C açısı burada, G açısı burada. Yine doğruların aynı yönünde kaldılar bunlar. Bunlar da yöndeş açılar arkadaşlar. C ile F açıları diyor. C ve F açıları. C açısı burada, F açısı burada. Böyle doğrunun karşılıklı birbirine bakan yerinde olan açılara da biz karşı durumlu diyoruz arkadaşlar. C ile F karşı durumlu açılar diyoruz. Arkadaşlar 5. soruya geçmeden önce lütfen bu videoyu sınıf WhatsApp gruplarında paylaşarak destek olun. İstediğiniz konu anlatımını da yorumlara yazın. En kısa zamanda gelsin. Lütfen kanalımı destekleyiniz. Evet, 5. soruya geçelim. Arkadaşlar 5. soru yandaki şekilde diyor ki AB CD'ye paralel. AB CD'ye paralel. Diğer yandan da ACD BD'ye paralel. ACD BD'ye paralel. Bunlar paralelseler biz buradan şunu yazabiliriz arkadaşlar. Şuradaki bu açıyla bu açı iç ters açılardır. Dolayısıyla birbirine eşittir. Yani biz buradan şunu yazabiliriz. 3x eksi 25 3x eksi 25 derece eşittir arkadaşlar x artı 17 derece. Buradan x'i bu tarafa, eksi 25'i bu tarafa attığım zaman 2x olur. 2x eşittir 42 derece olur buradan arkadaşlar. X buradan 21 derece. Aynı şekilde arkadaşlar buradaki x artı 17 ile de alfa açıları yine iç ters açılar. Dolayısıyla biz buradan alfa açısını x artı 17 derece diyebiliriz. X açısının yerini 21 derece bulmuştuk. Onu da yazacak olursak alfa buradan 21 artı 17'den 21 derece artı 17 dereceden 38 derece cevabını elde ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar 6. soruda bir şekil var. Matematik dersinde öğretmen tahtaya yanındaki soruyu çizmiş ve Beren'den soruyu çözmesini istemiştir. Beren üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamının kaç derece olduğunu unuttuğunu söylemiştir. Öğretmen Beren'e iki paralelin bir kesenle oluşturduğu açılardan faydalanarak soruyu çözebileceğini bilgisini vermiştir. Bunun üzerine Beren görselde geliştirdiği gibi AC kenarına paralel ve B noktasından geçen ED doğrusunu çizerek soruyu çözmüştür. Beren X ile gösterilen açının ölçüsünü kaç derece bulmuştur? Şimdi arkadaşlar şekli biraz büyüteyim. Evet, 30 derece var orada, 80 derece var. Evet, şurası 30 derece arkadaşlar. Şekilde okunmuyor. Burası 80 derece. Evet, buradan şöyle yaparız. Şimdi B noktasından paralel çekmiş. B noktasından paralel çekmiş AC'ye. Bunlar ikisi paralel. Dolayısıyla biz buradan şunu yapabiliriz. Buradan şunu yapabiliriz. Bu iki doğru birbirine paralelse. Burası 80 ise o zaman buradaki bu 80 derece ile şurası iç ters açılar olur. Dolayısıyla açıların ölçüleri birbirine eşittir. Şurası 80 derece arkadaşlar. Diğer taraftan burası 30 dereceydi. Bu da bir. Şimdi şu B noktasından çizilen şu doğru olduğu için burası doğru açı olacak. Doğru açının toplamı da 180 derecedir. Burası 80. Burası 80 arkadaşlar. Burası 80. Burada 30. Toplamı 110 etti. 180'den 110'u çıkaracak olursak arkadaşlar 180 derece eksi 110 derece, buradan 70 derece buluruz. Nereyi buluruz? Şu açıyı 70 derece bulduk. Bu 70 derece ile de buradaki x açısı arkadaşlar, buradaki x açısı, burada z kuralı var. Daha doğrusu bu bununla ters açılar. X buradan 70'e eşit olmak zorunda arkadaşlar. X açısı 70 derece elde edilir. B noktasından çizilen, AC'ye paralel çizilen doğru yardımıyla X 70 derece bulundu arkadaşlar.
Arkadaşlar 7. soru bir ABC üçgeni ve bu üçgenin kenarlarına ait yükseklikler çiziniz. Çizdiğiniz yüksekliklerin kesişim noktalarının, evet 3 tane madde verilmiş olması durumunda ABC üçgenin iç açıları bakımından hangi tür üçgen sınıfına gireceğini açıklayın. Şimdi 3 tane açılarına göre üçgen çizeceğim. Şimdi bakın bir tanesi dar açılı üçgen olsun. Bakın bunun bütün açıları dar açı. Bir tane dik açılı üçgen çizelim şuraya. Evet, ABC üçgeni, dar açılı üçgen, DEF üçgeni, dik açılı üçgen. Bir tane de geniş açılı üçgen çizelim. O da GHK üçgeni. Şimdi ABC üçgeninde yükseklikleri, evet ABC üçgeninin kenarlarına ait yükseklikleri çizelim. Evet, A köşesinden A kenarına dik indiriyoruz arkadaşlar. A köşesinden A kenarına dik indirdiğimiz zaman bu yükseklik oluyor. Burası A kenarı, burası HA oluyor. Biz bunu HA diye isimlendiriyoruz. A kenarına ait yükseklik. Evet arkadaşlar. B köşesinden B kenarına, burası B kenarı. Arkadaşlar burası B kenarı. B köşesinden B kenarına bir yükseklik indirdik. Bu da HB uzunluğu. B kenarının yüksekliğin uzunluğu. Diğer taraftan C kenarına C köşesinden bir yükseklik indik. Bu da HC uzunluğu. İşte bunlar bir noktada kesişti. Nerede kesişti? Üçgenin ABC üçgeninin iç bölgesinde kesişti. Şimdi ABC üçgenin iç bölgesinde kesiştiyse o zaman biz buna diyoruz ki dar açılı üçgen arkadaşlar. Birinci maddedeki dar açılı üçgen oldu. Burada hepsine ABC üçgeni demiş. Ben bunları değiştiriyorum arkadaşlar. ABC üçgeni yazıyorum. Evet, şunları değiştirelim. Bu da ABC üçgeniymiş. Evet, burası da ABC üçgeni. Bunu da büyüteyim. Evet, ABC dik üçgen olsun.
Şimdi A kenarı burası. A kenarı. A kenarına ait yükseklik şurası. Burası HA oluyor arkadaşlar. Şimdi B kenarı karşısı arkadaşlar. B kenarı karşısı. B kenarına ait yükseklik burası. Burası HB oldu. C kenarına ait yükseklik arkadaşlar. C kenarına ait yükseklik. C kenarı da şu kenar. C kenarına ait yükseklik de buraya iner arkadaşlar. Bu da HC oldu. Bakın siyah, yeşil ve mavi lacivert diyelim. Lacivert noktalar, uzunlukların kesiştiği nokta burası oldu. Bu B noktası oldu. O zaman bizim yüksekliklerin kesiştiği nokta üçgenin bir köşesi üzerinde oldu. ABC üçgeninin bir köşesi üzerinde ise o zaman bu üçgenimiz arkadaşlar dik açılı üçgen oldu arkadaşlar. Diğer taraftan evet üçüncü olarak da geniş açılı üçgen çizmiştik. Evet bu üçgenin köşelerine de ABC yazıyorum arkadaşlar. ABC yazıyorum. Şimdi A kenarımız burası. A kenarına indireceğimiz dikme şöyle HA olacak. A kenarına indirilen dikme burası. Burası HA arkadaşlar. B kenarımız B'nin karşısı burası. B kenarına indirilen dikme burası arkadaşlar. Yüksekliğimiz. B kenarına indirdiğimiz yükseklik HB. C kenarımız şurası arkadaşlar. C kenarına indireceğimiz yükseklik, onun uzantısını alıyoruz. Bir diki böyle indiriyoruz. Evet, bunların uzantılarını alıp uzattığımız zaman arkadaşlar, bunların uzantılarını alıp uzattığımızda bunlar dışarıda bir noktada kesişiyor arkadaşlar. İşte burası H olmuş oluyor. Yüksekliklerin kesim noktası. Evet, üçüncü üçgende yüksekliklerin kesim noktası üçgenin dış bölgesinde olduğu için biz buna arkadaşlar, geniş açılı üçgen diyoruz. Açılarına göre geniş açılı üçgen arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayınız. Lütfen bunu sınıf gruplarınızda paylaşarak bu videonun izlenmesine destek olun. En kısa zamanda yazılıya hazırlık, birebir yazılıda çıkabilecek soruların, bakın önceki videolarıma bakarsanız orada çok bir yorumlar almıştı ve beğenilmişti ve birçok soruda yazılıda benzerleri çıktı. İkinci yazılıda soruları tutturmayı ve benzerlerini çözmeyi düşünüyorum. Lütfen yorumlar kısmına yorum yazıp beğenileri bırakmayı unutmayınız. Sınıf WhatsApp gruplarında paylaşarak destek olursanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.